Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Superman Duelist Stickman oyununu oynuyoruz.
SUPREME DUELİST Stickman. Arkadaşlar bu bir mobil oyun yine.
Mobil oyun değil herhalde.
Mobil oyun, mobil oyun.
Mobil oyun.
Arkadaşlar şimdi bunu da ekranın iki tarafından da kontrol edebiliyorsunuz.
Bakın hatta
Sağ taraftan bir kişi, sol taraftan bir kişi kontrol ediyor.
ben sol taraftan olacağım ve üç player mi oynasak?
Yok sen sağ taraf, ben sol taraf. İki player oynayalım bir.
Tamam. Tamam.
İki player'ı arkadaşlar göstereyim.
Biz biraz oynarken acayip gelişti böyle. Şunlar yüz elli lira falan ama almak zor.
Bak bunlar payalıydı arkadaşlar. Şuraya kadar payalıydı.
Almak gerçekten zor arkadaşlar. Yani ben o kadar para biriktirdim. Bayağı zor.
Şimdi payamız da gördüğünüz gibi burada yüz on dokuz.
Şöyle arkadaşlar şimdi lan
Hop, arkadaşlar buradan silah seçiyorsunuz.
silah seçerek kapışıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Buradan skininizi değiştiriyorsunuz. Böyle.
Ben mikrofonu ayarlamaya çalışacağım da.
Bakın bunlar da
Mikrofon nereye geçsin ya?
gördüğünüz gibi burada burada. Bunların bazıları da gördüğünüz gibi payalı. Burada karakterinizin rengini belirliyorsunuz. Burada da ikinci rengi mesela dokunduğunuz zaman bu yalayı falan şey yapıyor.
Tamam bebek anladılar işte. Ne? Yok ben böyle bir şey görmedim. Neyse.
Takılı kalmıştı yani. Buradan da map seçiyorsunuz arkadaşlar.
Seçtim.
Buradan bu map mesela dönüyor. Oradaki yuvarlak dönüyor.
Ben bunu hep çok seviyorum ve bana bakın. Lan lan, lan git oğlum ya. Wow! Çok güzel bu.
Bakın böyle bir oyun. Güzel, gayet güzel bir oyun.
Bakın şimdi arkadaşlar iyi izleyin beni. Hop bir, iki, üç. Spiderman.
Geldiniz Spiderman sanan Osman.
Spiderman Osman.
Arkadaşlar bu oyunda kapışıyorsunuz.
Lan, lan oğlum vurma ya.
Survival falan yapıyorsunuz. Ben sayılıyım şu anda. Osman'la kedi. Beyaz kafalı kedi.
Ben niye beyaz kafalı kedi yaptım sana söyleyeyim mi? Panter oldum ben.
Oo.
Panter Osman. Bana vuramazsın.
Oh my god.
Öldü. Ne yapayım? Hadi bay bay oğlum, sen nasıl uçuyorsun ya?
Uçuyoruz işte Osman abi.
Aa, uçtum. Hemen şuraya. Ay harekete gel.
Gelmiyorum.
Harekete gel. Niju Kanfusa. Koniwa. Ne diyorum ben? Lan lan hareketi gördüm.
Arkadaşlar Osman abi böyle.
Allah senin kafanı kafanı. Oha. Lan lan.
Osman abi orası geçti de.
Lan.
Arkadaşlar tamam. Dur şunu şuraya oynayalım.
Arkadaşlar orada
Aa, dur ölüyorum ölüyorum.
Arkadaşlar orada reklam giydiği için kestik oraları.
Reklam ismini söyleyeyim mi size?
Hayır.
Lan ölüyorum.
Sponsorluk yok, bir şey yok. Osbidik abi. Yalnız dört iki ben yeniyorum şu anda.
Ya ne vuruyorsun oğlum ya?
Ee, haydi be.
Hadi bay bay. Oha ne vuruyorsun? Pez, eşek sıpası.
Ne? Neden önce pez?
Pez dedim.
İnşallah sadece pez diyoruz Osbidik abi. Yoksa hı, böyle döveyim seni.
Dövdün ki oğlum, ben seni dövdüm lan daha demin.
Arkadaşlar bu oyunda tek kişi, tek kişilik, iki kişilik ve üç kişilik yok, o kadar değil.
Kaiju Üniversite yapıyoruz. üç kişilik ve dört kişilik ve beş kişilik ve altı kişilik ve yedi kişilik var.
Bu oyunda bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik oyunlar var.
yedi kişilik de var oğlum.
Survival var.
Yo. yedi, yediye kadar çıkıyor.
Vay be. Survival var. Sonra mini games var.
Mini Games'i ben o kadar sevmedim ya.
Options var zaten her oyunda olan. Options zaten ayarlar.
Şimdi bu burası böyle arkadaşlar. Bu yer.
Bu harita böyle.
Şimdi.
Bu iki kişilikti arkadaşlar.
O dört kişilik açılmış lan.
Buydu. O dört player açılmış.
Bir dakika, dört kişilik açılmış. Bu bakalım diğerlerine. Aha.
Neyse. Arkadaşlar level sistemi var bu oyunda.
Level yaparak yani geliştiriyorsunuz kendinizi. Şimdi e, map de yapabiliyoruz bak. Mesela bir tane size map yapayım. Şöyle hemen iki dakikada. Çok uzun sürmez ya zaten. Şimdi lan çok uzun sürmez dedim. Acayip uzun sürecek hem de. Neyse. Şöyle şunu bak arkadaşlar. Mesela bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Mesela böyle böyle map yapabiliyorsunuz. Şu an. Lan.
Hospital abi böyle ufak ufak bir map yapıyor da. Şimdi.
Tamam şöyle. Uyduruyorum işte arkadaşlar. Ya olmadı ki.
Uyduruk bir map bu da böyle.
Şöyle işte uyduruk bir map.
Böyle burada istediğiniz gibi map yapabiliyorsunuz.
Şuraya.
Bloklar falan böyle.
Bence çok kötü bir map oldu.
Ya sadece gösterme amaçlı yaptığın için sen.
Şöyle şöyle mesela arkadaşlar böyle. Mesela bu map'i oynayabiliyoruz burada.
Bunu, bu map'i kaydedersek evet oynayabiliyoruz.
Ama biz tabii ki de kaydetmeyeceğiz.
Evet.
Niye? Çünkü affedersiniz ama bok gibi oldu. Tamam böyle işte. Buradan da çıkalım biz bir. Hop. Tamam.
Orada Q tuşu var.
Tamam. dört play oynayalım. Ben hiç oynamadım dört play'de.
Arkadaşlar dört player oynuyoruz şimdi.
Bakalım diğer bebek nerede?
dört kişilik D I. Arkadaşlar tek, tek yerden reklam giydi.
Aa!
İnterneti kapattık ama nasıl giydi bilmiyorum.
Oha herkes öldü lan.
Ben eğlendim. <laughs> Ne oluyor?
Oha benim oynamaya yerim yok. Arkadaşlar
Hadi
Ben neredeyim?
Bir dakika, ben niye oynayamıyorum şu anda?
Ben hangisiyim bu arada? Ha, ben şuyum. Oğlum ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam.
Arkadaşlar şu anda Osman abi beni oynatıyor. Osman abinin karakteri bot herhalde şu anda.
Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor ya?
Bu dört kişilik böyle değişik bir şeymiş. Bence buradan bir Survival'a geçelim biz.
Dur bir dakika. Player. La Kubi'si yapmışız mı ya?
Ee, C P U yapmışız.
Player.
Bot, bot yapmışız onu.
Tamam. Hadi ama artık ha. Hı hı. Oy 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 oy. Sadece lan.
O şarkı aklına nereden geldi acaba?
Daha demin reklamdan geldi.
Ha.
Daha demin bir toplu reklam çıktı da ama onu söylemem. İsmini.
Ben hangi oyunu?
Sadece toplu reklam. Oha.
Hem zaten sponsorluk, sponsorluk hiçbir şey yok. Yani sponsorluk olsaydı zaten tanıtımını yapardık da.
Wow.
Bize daha nasıl sponsorluk gelsin ya.
Bir tane basketbol maçı izlemiştim.
Allah.
Halamgil Herbalife'liydi. Tamam mı?
Öp söylemesek.
Neyse bak. Halamgil Herbalife'liydi, tamam mı? Bir tane maç izlemiştim.
Belief.
Şey maçı neydi lan onun ismi?
Basketbol.
Basketbol maçı izlemiştim. Yerde Herbalife şeyi vardı.
Ya ismini de söylemiyoruz da. Telif melif ya.
Oy bu nasıl? <laughs> Bir dakika oğlum, öl lan bir.
Hayır.
Bir şey oldu lan. Ne oluyor lan? Lan depolama olunca ne diyorsun? Neyse.
Arkadaşlar bence Survival'da yapalım. Bitirelim sonra. Çünkü depolama alanı çok az kaldı.
Neyse bu da böyleydi.
Bu bu video tanıtım gibisinden bir şey olsun. Burada Survival var.
Yani
Survival'da yapalım. Buradan map seçebiliyoruz yine. Aynı şekilde zaten. Evet, bir dakika abi weapon'ları değiştiriyor. Benim en sevdiğim dual sabahı yani ışın kılıcı olduğu için.
benim değil. Bak benimki bu çok güzel ya, baksana şuna.
Aynen biliyorum onu. Ben sana onunla dövmüştüm.
Ne oluyor lan? Bak tekrar geliyor. Hop attım. Lan.
Hop. Oo, tek tekli iki. Seviyiz. Şöyle haritanın sonuna geldik. Bu harita küçük ama diğerine göre şey e, daha güzel grafikli desem. Daha da iyi.
Diğer bembeyaz ya.
Aynen, diğeri hem gözümüzü alıyor hem de dandik grafikli. Piksel piksel yani.
Güzel güzel.
Bence de.
Adamın kafasına kalkan at. Adamın kafasına kalkan. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptığımı?
Bakın bu büyüklerde boss oluyor. Elinde böyle tokmaklar falan var.
Ben de güzel can veriyor. Git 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 git. Ah be, atamadık.
Hop hop kes. Böyle o şeyi e, karakteri kontrol ettiğiniz yere basarsanız ya özel güç çıkar böyle ya da böyle silah şeklini değiştirirsiniz bunda oynuyorsanız.
Ben de yürüyerek geliyorum ya.
Bakın özel güç çıktı. Böyle de silah şeklini değiştirdim mesela.
Oh. Burada senin canın çok az kaldı.
Bence de.
Oğlum adamların üzerine kaydım lan ben. Oh ne vuruyor?
Bakın böyle bildiğin ordu gibi de gelebiliyorlar. Ama il olan ordu değil. Ha ha ha. Çok komik değil mi?
Oh.
Ha, adam atladığı gibi bakın bu yalayla tepelere falan da çıkabiliyoruz böyle.
Oh.
Bakın böyle. Burası son.
Lan adam
Oğlum altta büyükmüşler.
Abbas bunu da Abbas. Uuu.
Şöyle. Bu oyun müzikleri de var da siz kendiniz dinleyirsiniz, müzikle oynarsınız.
O Abbas ne yapıyorsunuz Abbas?
Oo.
Oh Abbas git lan. Kaç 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 kaç. Lan Abbas. Ben bunu öldürürüm sana. Abbas bana bir Abbas.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bakın yüz elli beş kill yapmışız.
Bir de arkadaşlar şey vardı.
Mini games var.
Mini Games de çok güzel ama ya.
Yani mini games'te
Ama dur bir dakika. Reklam reklam atladık.
arkadaşlar
Neyse.
yine reklam giydi.
Reklamla.
Bu, bu da futbol mesela.
Gel lan buraya senin ben.
Bu kez
Allah. Oha.
yani içeriğimiz futbol değil ama olabilir.
<laughs> Oha. Oy nasıl attım lan?
Bu botlayın da böyle özel güçleri var.
Kafana kafana git lan.
Burada faul diye bir şey yok. Hadi chat.
Yok evet yok. Ama gol var.
O akip atıyordun lan o abi. Yalnız ben de futbolla ilgileniyorum gerçek hayatta.
Ben hiç ilgilenmiyorum.
Ben futbol kursuna gidiyorum.
Ya bir git bıraktı.
Ya gidiyordum aslında. Gidiyorum desem daha iyi olur.
Oğlum oyunda daha güzel oynuyor.
Bunda da şey e, üçte bitiyor mesela.
Oh.
Ben mahalle maçı usulü.
üçte bitmiyor da mahalle maçlarında böyle onda on beşte falan bitiyor. Evet mesela Hoşbirlik abi yendi. Bu mini games de böyleydi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Like atın.
Hadi bye bye.
Bekle bir dakika Hoşbirlik abi.
İbrahim'i bir döveyim de ondan sonra. Ah. Apras
Arkadaşlar bu videoya şöyle güzel like gelsin. Kaç like gelsin? Ee,
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse ee, dışarıdaki dayılara donun pembe diyeceğim. Yemin ediyorum ki bak hadi. Gelsin arkadaşlar.
yüz like gelsin. Bir de e, yüz like arkadaşlar, bir de beş abone.
Aynen. Arkadaşlar yemin ediyorum ki diyorum bak.
Ay donun pem troll videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Yemin ettim.
Neyse hadi bay bay, görüşürüz me.